Merhaba hanımlar. Evet, bugün de böyle güzel, kibar bir örnekle size anlatım yapmaya çalışacağım. Şöyle minik çitipti. Hoş bir örnek. Yine çok küçük bir tanecik bıraktım. Bunu yapıp size göstermek istiyorum. Böyle 3 tane tığ battı arada mevcut. İsterseniz bunu bırakmaya da bilirsiniz. Ben bıraktım. Bir tane tığın üstüne ip alıyoruz. Hemen yandaki tığ battıya giriyoruz. Bir, iki defa da çıkıyoruz. Bu şekilde. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir yapıp yaptığımız yuvanın içine giriyoruz. 8 olur, 9 olur bu. Size kalmış. Bu şekilde. Da 9 yapayım. O kadar uzun süre ara veriyorum ki bunların videolarının çekimlerini unutuyorum. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. Bu şekilde 3 tane 6 zincir çekerek aynı yuvanın içine batıyorum. Böyle. Şimdi bu yaprağı oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip bu yanın tersini çeviriyorum. Şöyle ve son yaptığımız 6 zincirin içine giriyorum. Böyle. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İkinci altılının içine giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. En baştaki 6 zincirin içine giriyorum. Ve bir zincir çekip o yanın düzünü çeviriyorum. Böyle. Bir tane içinden girip tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar bir zincir, arkasını çevir, içinden gir. Bu şekilde görüyorsunuz değil mi? 1, 2, 3, 4, Bir dakika hanımlar. Bir zincir çekip dediğim gibi bayağı ara verdiğim için oyanın yapılışını kendim bile unutuyorum. Baka baka çıkarmaya çalışıyorum. Böyle bir yaprak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekip 1, 2, 3 tane tığ battı atlayıp dördüncüye batıyorum. Siz kendiniz elinizi ona göre ayarlarsınız. İsterseniz 3 tane atlarsınız, isterseniz 4 tane atlarsınız. Bu biraz sizin elinizin nasıl kolay geldiğine bağlı diyebilirim. Evet. Böyle. Çok kolay bir altı var. Şimdi üstüne geçeyim. İnşallah videolarımdan bir şey anlıyorsunuzdur, gösterebiliyorumdur. Ben aslında kendim için de çekiyorum bu videoları. İleride aynı örneği yapmak istersem sipariş olarak gelirse bana da kolaylık olsun. İsteyen olursa, isteyen yapmak isterse size de kolaylık olsun diye çıkarıyorum bakalım. Ay, telefona değdim. Şimdi sıradaki rengimiz mor. Bu en baştaki 9 zincirin içine giriyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Şunu yapıyoruz şu anda. Şunu. Bir tane tığımızın üstüne ip alıyoruz. 1, 2 ve 3 defa da çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve yaptığımız minik çubuğun içine giriyoruz. Yine bir tane al. 1, 2 ve 3 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir tane alıyorum. Olabildiğince yakın çekim yapmaya çalışıyorum ki net görebilirsiniz diye. Ben göremiyorum şu an yaparken ama siz net görün diye en yakın çekim yapmaya çalışıyorum. İnşallah başarılı oluyorumdur. Evet. Üçüncüyü de yaptıktan sonra 3 tane mi? 4 taneymiş. Bir tane daha yapalım. 1, 2, Karıştı. Bir ip alıyorum. 1, 2 ve 3 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, batıyorum. Bu kadar. Çok basit bir örnek. Ama kibar, zarif, hoş bir örnek. Bunu tabi elinizle düzeltirsiniz. El ütüsü çok önemli. Ütülemeden önce oyalarımızı bir el ütüsüyle düzeltiyoruz. Sonra ütülüyoruz ve hediye ediyoruz. Kendimiz kullanıyoruz. Sipariş yapıyorsak sipariş olarak yapıyoruz. Böyle güzel bir örnek. Denemenizi tavsiye ederim. Ütülenince tabii kendini daha çok belli edecek. Bunların ütülü hali Eda ve El İşleri Instagram hesabımda yerini alacak ve birkaç tane daha var elimde. Satılık oyalarım mevcut. İlgileniyorsanız oradan ulaşabilirsiniz. Buradan yorumlara yazıp istiyorsanız ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.